Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine baba oldum. Oğlum kaçma oğlum. Oğlum arkadaşlar oğlum da burada bilgisayarımı patlattım. Ama özür dilerim. Ha, oğlum. Ne haber oğlum? Oğlum konuşsana.
Ne diyor?
Oğlum ne yapıyorsun? Nereye gitti bu çocuk? Geliyorum oğlum. Lan olmadı oğlum. Allah. Allah. Uy. Oğlum yardım et oğlum.
Ne diyorsun lan, ben neredeyim?
Oğlum ben dünyaya mı düşüyorum? Orası dünya mı?
Ben nereye düşüyorum lan?
Sen nereye düşüyorsun?
Aa, öldüm mü?
Oğlum. Aa, oğlum.
Aa, lan ne diyorsun?
Aa.
Aa, o.
Oğlum sen neredesin? Ben neredeyim ya? Oh. Oh.
Ben de oraya düştüm.
Of, nerede bu çocuk? Ah. Ah. Popişim acıyor ha.
Bak popişim lan acıyor benim lan.
Tamam. Nerede bu çocuk ya? Ben süper bir babayım. Onu o da biliyor. O zaman nerede? Öf.
Yukarıda dediğim be.
Bu ne?
O defter anne.
Bu ne lan?
Yıkanayım be.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Yıkanayım be o ne?
Kardeşim sen adam ol. Görüşürüz.
Yıkanayım. Acı o defter anne.
Hadi görüşürüz. Öleceksin. Ya sus be.
O defter anne.
Arkadaşlar. Benim oğlum. Uf. Arkadaşlar takla atacağım yine. Bakın şimdi. Dur la. Atamadım atamadım. Ne oluyor? Nasıl yürüyorum ben? Allah'ım of.
Gideyim ben köşede, hadi bakalım.
Lan oğlum kalk. La takla atmayı unutmuşum. Kaç gün oldu?
Oha seni öldüm lan.
Oğlum düşüyorum. Oğlum yardım et. Oğlum of kalkamıyorum. Yaşlandım ben.
Baba neredesin baba?
Hoppa.
Baba neredesin?
Neredesin oğlum? Suratım acıdı. Yaşlandım.
Aa!
Yaşlandım yani ben de.
Ne diyorsun lan?
Uf la oğlum lan. Hayır yine olmaz, yine olmaz. Hayır.
Ben de zaten uçmuşlar.
Lan nereye gidiyorum? Dünyadan uzaklaşıyorum. Hayır ölmek istemiyorum. Uy.
Ah ben de nasıl uyuyorum.
Nerede bu çocuk ya? Oğlum uyursan ben seni bulurum.
Şurada bir ya. Kerem mi? Ne? Baba oyunda. Aa, gerçek mi? Lan bu Bobby oyunda yazıyor bir de, gerçek mi lan? Abi Bobby oyunda abi.
Bak.
Gerçek misin? Bobby oyunda yazıyordu.
Baba.
Oğlum Bobby oyunda bu. Hadi Bobby oyundayı ara oğlum, tamam mı?
Baba. Baba uyuma.
Bobby oyundayı ara.
Baba misin sen?
Ben Bobby oyundayım oğlum. Bobby oyundayım.
Annesisin sen?
Ben buyum. Şu Bobby oyunda olduk oğlum. Şu mu la? Dur, şu mu Bobby oyunda?
Baba ne diyorsun bak?
Uy.
Baba bak baba.
Oğlum Bobby oyunda olduk yani şimdi.
Baba bana bak, ben de oldum.
Şu kim? Bobby oyunda mı?
Ben de oldum baba.
Evet, ya tamam tamam.
Gördün mü ki?
Kardeşim ya, özür dilerim. Sen Bobby oyunda değilsin. Ya gerçek Bobby oyunda yazıyordu adı. Nerede yani o şimdi?
Benim karakterim çok komik. Karakterim çok komik lan arkadaşlar benim. Görüyor musun karakterimi bak.
Neredesin ya?
Bak karakterime.
Lan oğlum sen kız mı oldun? Oh.
Evet ben öldüm.
Ya baba oyundayız, dövüyorlar ya. Dövüyorlar.
Oo, ben öldüm.
De bunun ben şeyine bakacaktım ya. Ha, kalkamıyorum.
Bunda öyle ya.
Lan ne oluyor?
Bomba lan sana.
En iyisi kendimi patlatayım. Çekil oğlum. Lan bu başka birisi. Ne sen oğlum uyuyorum. Ne oluyor ya?
Ne diyorsun?
Düştüm.
Bomba değil mi?
Ne yapıyorsun oğlum? Ah. Arkadaşlar bu arada bana istek atabilirsiniz. Adım Acar Vardar 9. Sadece A, L, V, V küçük. Rüzgar'ın adı da Kaomap 91 şu.
Aa Duran bir şey var.
Onu da
Duran bomba vardı.
işte oğlum kim attı lan? Baba oyundayım. Of.
Uçtun mu?
Gerçek baba oyunda.
Baba.
Gel bakayım sen.
Baba.
Hı. Oğlum geri çekil bomba. Oğlum iyi misin? Dur. Bunu kaldırayım. Kalk.
Arsa dedi ben.
Bak şimdi sen yukarı çık şuna.
Hayır arsa çıktım. Arsa dediğim oraya.
Kendim.
Ay.
Gel bir şuna çık.
Neye?
Bak ne yapacağım. <laughs> Nasıl çıkıyorum bak. Çok hevesliyim çünkü bir planım var. Hadi bir gel. Ben çıkamıyorum. Ya bir gel. Lan çıkamıyorum. Gıcık oldum.
Ben çıkabilirim.
Ha çıkıyor çıkıyor. <laughs> Hadi bir gelsene.
Tamam.
Hadi hızlı gel. Bak zıplıyor bu.
Babi oyunda bağıtırız ki. Babi oyunda bağıtırız.
Hızlı gel oğlum. Geldin mi?
Ya çekil lan kafanı oradan.
O ben değilim ki.
Kimsin?
Sen nereye çıktın? Ortadakine gel. Ha evet o.
Geliyorum. Oo.
Hani yoksun?
Varım.
Göremiyorum.
Uçtum.
<laughs> Çulladı. Düşmüyor da ha. İnşallah. Kardeşim dondunuz mu? Ha buradasın.
Ama neden uçuyorsun?
Oğlum oyun dondu lan.
Evet sen orada duruyorsun.
Ha ben orada durmuyorum.
Duruyorsun.
Aa ben buradayım. Oğlum sen oğlum, ben sana bir şey bomba atayım. Sen kafayı yemişsin. Aa olmuyor.
Orada değilim ki.
Olmuyor.
Orada değilim ben ki.
Niye buradasın? Kolun sıkışmış.
Yo oradayım.
Ya oğlum bir dur.
Yo yok orada değilim.
Bana bak. Eşek sıpası. Bana bak. Herkes dondu. Artık bu donmamış. Aa donmuş. Yey, hiç kimse beni de yakala. Lan bu ne? Vay. Gıbinan mı bu? Yeni
Benim de.
Babayım yine. Her zaman gibi. Allah! Oğlum hakkını helal et. Oo, hayır balon. Bak ağaçlar. Of. Aa bu ne? Babi oyunda abi sen olma olur. Basıyorum. Oğlum. Babi oyunda abi değil mi? Bakın ne güzel bildim. Of. Kim yaptı lan? Kim yaptı lan? Hayır Babi oyunda değilmiş. Ne oluyor? Hayır.